Ben yüz otuz kilo geliyorum. dokuz tabak yemek yiyorum. beş tane döner yiyeceğim. Baddine giren varsa onun için ben doymuyorum. Paraya da yetiştiremiyorum. İsyan eden. Atlayacağım buradan da kurtarırlar diye korkuyorum. Yüzme biliyorum, bir de onun için atlamıyorum. Bunu aldım ya, kafayı yedim. Kulaklarımı kaybettim. Belimi kaybettim. Haşat olmuş. Üzerimden tır kamyonu geçmiş gibi.
Bütün masalar içki masasıyla dolu. Hiç gezip de görüyor musun oraya?
Sen içebiliyor musun Kadıköy'de barlar sokağı?
Yok, içemiyorum.
Rakı içebiliyor musun?
Yok.
Abla diyor poğaça alamıyorum diyor. Amca sen diyorsun rakı.
Alır, alır, Bak.
Bugün ben parayı bulsam direkt ben yurt dışına giderim. İnsanca yaşama. Hak, hukuk, adalet yok. Amca sen kafayı mı yemişsin?
Bu zihniyet kötü bir zihniyet.
Sizin yüzünüzden bütün bizim geleceğimiz yanıp gidiyor, kül oluyor.
İş göster.
Gelsin benim yanımda şey başlasın. Gelsin. Asgari ücret veriyor. Sana elli bin lira maaş verecek halim yok.
Kadıköy'de dedim öyle tesbih sağlayarak gezmeye benzemiyor amca. Senin tulum kuru.
Müslüman diye mi verdin sen bu adama? Hayır, Müslüman diye verdin değil mi?
Niye? Diğerleri Müslüman değil mi kardeşim?
Adam, Hayır, Müslüman adam.
Diğerleri dinsiz mi?
Müslüman adam, hak yemez Müslüman adam. Hakim savcı nerede dayı? Hakim savcı nerede? Bak bin tane bin tane yolsuzluk dosyası çıktı. Hangisine çıktı savcı? Bana söylesene be.
Dayı diyor ki hakimler savcılar adliyede diyor.
Bir senede hayat pahalı olunca mı kötü oldu?
Bir senedir mi var amca?
E bir senedir var. Kaç senedir var? Pandemide bir olay yaşandı. Bir üretim olmadı. Şey olmadı. Ne yapacaksın?
Pandemiden dolayı diyor.
Evet, pandemiden
Vatandaşlara bak sürünüyoruz diyorlar, açız diyorlar.
Bir tane aç göster.
Ee, Recep Tayyip Erdoğan, Recep, ben mi?
Ha.
Ben tokum.
E ben de tokum.
Ama sen ben tokuz diye şimdi buradaki vatandaşlar hepsi tok Var mı arkadaşlar?
E göster, bir tane aç insan göster.
Geçinemeyen var mı burada? Bak geçinemiyorum.
Nasıl geçinemiyormuş?
Amca diyor ki gayet rahat diyor yani.
Var dedim ben sana, yok demedim ki.
Buyurun alalım.
Her şey pahalı. Olsun ben
Ben sana bir şey söyleyeyim. Bu kadar röportaj yapan işlerin için ben bir tane ev sahibi... Ya bir dakika dur.
Ekmek bile pahalı yani bu devirde.
Ekmek altı lira olacak diyorlar. Şimdi enerji zammı gelecekmiş.
İnsanların içinde bir ev sahibine rastlamadım. Hepsi kiracı. Adamın beş katlı binası var. Senin karşına geliyor ben kiracıyım diyor. Yalan konuşuyorlar.
Yalan mı söylüyorlar?
Evet, yalan konuşuyorlar.
Bak poğaça bile yemiyoruz diyorlar.
beş lira altı lira.
Herkesin karnı burnunda baksana dokluktan bu.
Amca şimdi senin biraz, senin bayağı bende, bende de var biraz göbek de.
Bende de var işte. Bu tokluktan, tokluktan, açlıktan değil.
Şimdi bununla alakası yok ki. Tokluktan.
Hiçbir şey alınmıyor. Pazara markete gidemiyoruz.
Kadıköy pazarların bütün masalar içki masasıyla dolu. Hiç gezip de görüyor musun oraya? Bir masa bin liraya kuruluyor. Bu adam nasıl yiyip içiyor?
Parası olan içiyor.
E var demek ki.
Ama tamam da seksen beş milyon insan var. Zenginler de var bu ülkede.
Kardeşim herkesin parası olacak diyor.
Şimdi sen içebiliyor musun Kadıköy'de barlar sokağı?
Burası şey yok ki.
Yok, içemiyorum.
Rakı içebiliyor musun?
Yok.
Kardeşim ben, ben de içmiyorum.
Abla diyor poğaça alamıyorum diyor. Amca sen diyorsun rakı.
Ya alır, alır abla alır da orada.
Balık diyorsun.
Ha.
Pahalı. Alamıyoruz hiçbir şey.
beş bin beş yüz lira. Kiralarda dört beş binden başlıyor. Asgari ücret beş bin beş yüz lira.
Evet.
Vatandaşa bak yetmiyor diyor.
Ya onu düzelecek, o da düzelecek.
Gençlerin hepsi yurt dışına gitmek istiyor.
E gitsin varsa.
Ülkeyi terk etmek istiyor.
E peki daha önceden herkes aldı.
Şöyle kameraya dönsene amca şöyle gel.
Bak sana bir şey söyleyeyim. Şu anda Özbek de geldi. Vallahi onlar da gözünü açtı. İş veriyorum çalışmıyorlar. Afgan'ı Özbek'e de çalışmıyor.
Özbekler mi?
Suriyelisi de çalışmıyor. Onda da uyandı gayrı. Bizim gençler zaten çalışmıyor.
Niye Suriyeliler çalışıyor? Bizim gençlerimiz yerine onlar çalışıyor işte sigortasız.
Nerede çalışıyor?
Sigortası çalışıyorlar. Tekstilde olsun.
Suç gibi.
Bak inşaat firmalarında hep, inşaatlarda hep Afganlar çalışıyor. Gel sen şuraya gel.
Suriyeli benden daha öncelik veriyor.
Gel sen yanıma gel.
Nasıl yok amca, sen kafayı mı yemişsin? Şahsen bugün bütün gençler ülkeden kaçmak istiyor. Bugün ben parayı bulsam direkt ben yurt dışına giderim. İnsanca yaşama. Hak, hukuk, adalet yok amca.
Yok adalet.
Adalet yok. Hepsi gayrimeşhur olmuş bütün polisler. Savcı polis hırsızlık yapıyor.
Kimse açlıktan ölenler var ya, hayırdır. Ülke yani. Dur hele dayı dur.
Şöyle yanıma gelsene.
Sen zengin değilim ben.
Devlet- devlet-
Ben emekli bir adamım.
Ya emekli niye iyi gösterme telaşındasın ya?
Amca.
Ben onu anlamıyorum ya.
Bu çaba niçin?
E kötü. Ne kadar maaş alıyorsun amca? Yok hakaret etmeyeceğiz. Biz buna müsaade etmeyiz zaten. He.
Altı bin lira maaş alıyor,
Burada kimse hakaret etmiyor zaten. O, o yanlış. He, o yanlış.
Altı bin lira maaş alıyorum.
Altı bin lira.
Evet.
Amca peki ev senin mi yoksa kirada mısın?
Kendimizin.
Kendinin e, kirada olduğunu düşün mesela. Şu an e, nerede oturuyorsun semt olarak?
Sen
Sana bir şey
İlçe yani ilçe.
Ha, Maltepe'de oturuyorum.
He. Maltepe'de bir kiralar ne kadardan başlıyor? dört beş bin altı binden başlıyor.
Onu sorarsan elli bin lira da kira var daire.
Ben, ben kırk yıl sene çalışsam hiç harcamadan ben ancak bir daire alabiliyorum.
altı yedi bin liradan
Sen neyin kafasında yaşıyorsun?
O parayı da hiç dokunmaman lazım.
İşte dokunmamam lazım. Hiç yememem
Bir de bir şey söyleyeyim, yanlış anlama. kırk senede de alamazsın.
Tabii
Evler şimdi bir milyondan başlıyor.
O daireyi de alaman imkansızdır.
Alamazsın.
Şimdi dayı bu zihniyet kötü bir zihniyet.
Şey yapıyorsunuz.
Adam diyor,
Sizin yüzünüzden bütün bizim geleceğimiz yanıp gidiyor, kül oluyor. Gençlik ölüyor.
Geleceğimizi yakıyorsunuz.
Millet, vatan milleti düşünmeyen gençler kaldı.
İş göster, iş. İş göster.
Gelsin benim yanımda şey başlasın gelsin.
Bana ne kadar vereceksin? Bana ne Asgari ücret.
Asgari ücret veriyorsun.
Ben geçinebilir miyim asgari ücret?
Asgari ücreti
Sana
Ben sana bir şey söyleyeyim. Yarın pazar tatil günüdür ama param bana yetmediği için ben mesaiye kalıyorum.
Dinle beni. Benim iş- Benim yaptığım iş o kadar para götürüyor. Sana elli bin lira maaş verecek halim yok.
Buyurun söyleyin.
Kadıköy'de dedim öyle tesbih sağlayarak gezmeye benzemiyor amca. Senin tuzun kuru.
Aynen aynen.
yirmi milyar da olsa
Amca diyorlar sen tespihi sallıyorsun geziyorsun tuzun kuru diyorlar. Bak hanımefendi öyle diyor.
Vallahi
Hanımefendi alın buyurun. Söyleyin.
Ya ben kapalıyım, normalde iktidarı eleştirince sen kapalısın falan diyorlar da.
Onunla hiç alakası yok. Yani.
Başörtüyü iktidar bulmadı yani, başörtünün iktidarla alakası, alakası yok.
Bir ön yargı.
Sen rahatsın valla.
Hayır yani normalde eleştirince.
Cezaevinde ya, ranzasının köşesinde tesbihini çekiyor. Rahat adam orada.
Tespihi herkes sallıyor. Bu elinde yani. Bak.
Perişan. Rahat.
Sana.
Yanlış yaptığında yanlış demeyi bilmeniz lazım. Sizin yüzünüzden biz bu haldeyiz. Şu an hiçbir şey yapamıyoruz gerçekten.
Vallahi deneyen varsa buyursun denesin.
Amca eleştiriyorlar. Diyorlar ki gençliğimizi yakıyorsunuz. Sizin yüzünden bu haldeyiz diyorlar.
Niye? Kimse kimseyi yakmıyor.
Sizin yüzünüzden bu haldeyiz. Siz zamanınıza verdiniz oyları.
Kime vereceğim söyle.
Ya en azından buna vermeyecektiniz. Şu halde olmazdık.
Göz, tarif et de yönetecek bir adam.
O zaman ben yoktum. O zaman ben olsaydım söylerdim kime vereceğinizi.
Söyle de yönet.
Şu an buna vermeyin en azından. Kime veriyorsanız verin de şu an buna vermeyin. Ya tabii ki öyle bir şey olsa seçin.
Sen niye oy verdin mesela? Mesela varsayıyorum.
Gelsene şöyle
İyi yönetiyor.
İyi yönetiyor. Mesela Müslüman diye mi verdin sen bu adama?
Yok Hristiyan değil.
Hayır Müslüman diye verdin değil mi?
Niye? Diğerleri Müslüman değil mi kardeşim?
Adam- Hayır, onu diyorum, hayır.
şey mi? E, Hristiyan mı diğerleri?
Öyle bir şey demiyorum. Bak Müslüman adam Müslüman adam hak yemez abi.
Diğerleri dinsiz mi?
Hak yemez Müslüman adam. Bu adam benim yüz yirmi sekiz milyar dolarımı nereye götürdü söylemiyor. Bak baş danışmanı ha, baş danışmanı yüz seksen milyon dolar rüşvet almış, adam istifa etti, bak şimdi soruşturma başlatılıyor.
Kim almış ya?
Nasıl kim almış? Bak belgeler var abi, belgeler.
Varsa açık çık.
Çıktı da soruşturmayı aldı. Adamı zaten ne yaptı? Görevden aldı Tayyip.
O benim sorum. O.
Nasıl şey sorun değil? Sen
Kardeşim memleket hakimi, savcısı şeyi var. O verir şeyi. Ben
Hakim savcı nerede dayı? Hakim savcı nerede? Bak bin tane bin tane yolsuzluk dosyası çıktı.
Adliyede nerede?
Hangisine çıktı savcı? Bana söylesene be.
Dayı diyor ki hakimler savcılar adliyede diyor.
Adliyede.
Adliyede gideceğim orada.
O savcı ha, bak adliyede ama kimin adamları onlar? Adliyede olması mühim değil.
Sence e, amcacığım e, yargı bağımsız mı sizce?
E, bağımsız tabii ki.
Bağımsız.
Bak, sana bir şey diyeceğim. Dur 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 dayı.
Bağımsız değil diyorlar ama vatandaşlar.
Bir dakika.
Mesela Sedat Peker o kadar açıklamalar yaptı. Birçok suçlamalarda bulundu. Ben de zaten çok iyi bir insan değilim ama dedi. Onların arasındaydım dedi. Yani birçok şeyi ifşa etti. Peki neden harekete geçilmedi sizce?
Sedat Peker ben- Ya ben Yine o kadar derin bilgim yok o kadar.
Yargı bağımsız.
Senin bilgin yok ama her şeyde çok biliyorsun vallahi. Helal olsun yani. Ya biraz böyle insan şeyi yapar ya, biraz elini vicdanına koru ya. Bir şey konuşurken elini vicdanına
Helal olsun. Çevirdiniz beni burada. Ha.
Yok çevirme yok ya, sohbet.
Herkes
Sen şimdi çok iyi deyince.
Herkese meydan okuyorsun. Bravo sana ya. Vallahi bravo ya.
Şahsen sen bizim hakkımızı yiyorsun.
Fakat ben bir şey söyleyeyim mi?
Meydan okuyan
Cevap verme. Dur dur buna sor. Buna sor.
Yönelmiş meydan okuma yok. Ondan başkasının dışına Oraya odaklanmış şu an.
Arkadaş, Buna sor, buna buna sor.
Yok, şimdi ekonomi çok iyi deyince biraz şey oldu. Ekonomi çok iyi deyince toplandılar. Biraz hani vatandaşlar da
Ya çok mu iyi yani?
Ya ekonomi yoksa
Allah biraz pahalılık var diyorum.
birazcık mı amca? Birazcık mı pahalılık var?
Memleketten çıkmaz.
Amca diyor ki birazcık pahalılık var diyor.
yabancı memlekete gitmez.
Bak sana bir
Çiftçi kan alıyor, çiftçi gübre alamıyor, mazot alamıyor.
Alamıyorsam bu trafikte bir eksiklik var mı?
Trafikte mi?
He.
Amca arabayla mı ölçülüyor peki zenginlik?
Dayı bak şimdi
Refah seviyesi arabayla mı
Ay mazot alamıyor diyor ya.
adam arabasız hiçbir şey yapamaz.
ölçülüyor?
Bak sizin zihniyetiniz ne biliyor musun şu an?
Memleket. Türkiye vatandaşıyım. Nere?
Nere nere?
Bak bu zihniyet.
Türkiye vatandaşıyım ben işte.
Ben Malatyalıyım ya, ne var bunda?
Karadenizli misin diyor.
Anadolu insanı.
Anadolu.
Evet, te- teşekkür ederim.
Dayı.
Ben sizinle fazla gerek yok
Bu, şimdi bu araba zihniyeti
Tamam, sıkıntı yok, <laughs> tamam.
konuşmayayım yani. Ha. Hadi sağ olun.
Ama <laughs> tamam, araba bir temel ihtiyaç ama arabayla zenginlik diyorlar ölçülmüyor. Yani araba normal.
Hayır, de, arkadaşım dedi ki mazot pahalı de, ben de trafikte bir etki var mı dedim.
Evet, seksen beş milyon vatandaş var sonuçta.
Aynı doluluk devam ediyor.
Evet.
Herkes kullanıyor. Vatandaşın para var ki kullanıyor.
ya bu araba araba zihniyeti
Hadi
Evet.
nasıl biliyor musun abi bu zihniyet şimdi?
Peki, teşekkür ederiz amca.
Adamlar diyor araba olmasın, uçak olmasın, tren olmasın, eskisi gibi dumanla haberleşecek.
Tamam, sağ ol.
Ata binek, eşeğe gidek. O şekil yolumuza bakak hani bir külfetör takak ineğin arkasına, onunla tarlamızı sürek.
Şimdi ata da binemezsin. At, ata yem de alamazsın şimdi.
O ineği bile çok görür bunlar abi.
Yemler de çok pahalı kardeşim.
İnsanı bağlar. O külfetörü eline bir tane de değnek alır. O değnekle vurur kırbaçlar. Bunların niyeti o adam diyor telefonda. Bu telefonla sen her işini yapıyorsun, tamam mı? Her işini koşturuyorsun. Ne bileyim mobil bankacılığa giriyorsun, o şu bu da kötü bir zihniyet. Aslında bir mühür olacak. Bu telefonu ağzına tıkacaksın. O mühürü tık vuracaksın. Ondan sonra o telefon da ağzından yani çıkmayacak, o şekil kalacak dayı Allah'ını sevdiğim.
Peki soralım, var mı e, rahat geçiniyorum diyen, e, her şey güzel diyen? Geçinebiliyor muyuz e, teyzeciğim? Konuş. Geçinemiyor muyuz?
Geçiniyor. Niye geçinemeyeceğim?
Geçiniyor muyuz?
Çok güzel.
Hayır dedin ilk başta.
Ha, hayır diyor. Bayağı röportaja hayır dedim.
Ha, röportaja mı?
Evet.
Ben rahat geçiniyorum diyor.
Evet. Geçiniyor.
Peki bu hayat pahalı etkiliyor mu sizi?
Çok. Aşırı.
Aşırı etkiliyor.
Evet.
Evet. Gıda fiyatları falan.
Nasıl geçiniyor yenge hanım? otuz, iki yüz otuz lira bir kilo et ya. Bir kilo et iki yüz otuz lira.
Geçinemiyor diyorum işte. Geç,
Geçinemiyoruz ama geçiniyoruz dedin ya.
geçiniyor dediğim kıt kanaat geçiniyor.
Ha, kıt kanaat geç.
Evet. Kıt kanaat geçiniyor.
Geçmiş.
beş yüz lirayla bin lirayla günlük yetiştiremiyorum ya.
Evet. Geçmişte AK Parti'ye oy verdik mi teyzeciğim?
Hayır.
Vermedin.
Vermedim.
Evet.
Vermedim. Vermem de.
Vermezsin.
Evet.
Peki, teşekkür ederiz. Ters köşe yaptı. Amca sen ne düşünüyorsun? Geçinebiliyor muyuz?
Ben misafirim.
Misafir misiniz? Gurbetçi misiniz?
Yok yok misafirim, buraya gezmeye geldim.
Ha, gezmeye geldiniz. Ne düşünüyorsunuz peki genel geçim hakkında?
Buyur.
Genel geçim hakkında.
Baktığında ortam iyi görünüyor ama bilmiyoruz tabii herkesin durumu.
Evet. Şöyle dışarıdan bakınca aslında Kadıköy gerçekten çok güzel gözüküyor değil mi? Böyle.
Arkadaş ben bir şey söyleyeyim. Ben yüz otuz kilo geliyorum. dokuz tabak yemek yiyorum. beş tane döner yiyeceğim. Baddine giren varsa. Onun için ben doymuyorum. Paraya da yetiştiremiyorum. İsyan eden. Atlayacağım buradan da kurtarırlar diye korkuyorum. Yüzme biliyorum, bir de onun için atlamıyorum.
Evet. Yüzme bilmesen intihar edeceğim diyorsun.
Atlarım. Eyvallah. Bunu aldım ya, kafayı yedim. Kulaklarımı kaybettim. Belimi kaybettim. Haşat olmuşum. Üzerimden tır kamyonu geçmiş gibi.
Evet.
Daha başka söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Ne yapılacak? Nasıl düzelecek peki? Vatandaşlar enflasyon altına eziliyoruz diyorlar.
Vallahi arkadaş bilmiyorum. Bu adamlar baştan inmeyecek.
Sen de diyorsun ki amca ben doymuyorum diyorsun. Ee, bir tavuk döner kırk elli lira olmuş değil mi?
Bu adamlar baştan inmeyecek böyle giderse. Evet.
Zurna dürüm.
Bile yani.
Ya.
Daha düzelmesi için çiftçiye önce, öncelik göstermesi lazım.
Bak.
Bu mazotundur, bu gübrenindir düşmesi lazım.
Yazıcıoğlu'nda sekiz tane lahmacun yedim. Adamlar gözlerini böyle açtılar.
Çiftçi kan alıyor daha ya,
Se sen.
Ben
perişan olmuş.
sekiz tane lahmacun ne kadar abi?
sekiz tane lahmacuna vallahi iki yüz elli lira üç yüz lira verdim.
iki yüz elli üç yüz lira verdi.
Allah'ın seversen.
Bir öğün.
Evet.
Yapma be dayı.
Lahmacun bu arada şu an yanlış olmasın ama yirmi beş otuz lira civarlarında herhalde bir lahmacun. Yani zamanda iki üç liraya yiyorduk değil mi?
Daha ne oldu bu? Bu altın mı oldu? Bir lahmacundur ya.
Evet.
Kardeşim, şimdi bazıları fırsat buldukça adamı soyuyor.
Ne oldu bu yani? Bir hamurdur. Bir domatesdir.
Soydukça da soyuyor. Konuşacak fazla bir şey yok. Allah akıl fikir sabır versin. Başka bir şey.
Gece milleti hak ediyor vallahi.
Var mı aklınıza bir isim ya da parti yakın hissettiğiniz?
Efendim?
Aklınıza bir isim ya da parti var mı yakın hissettiğiniz?
Ben mi? Yok abi, ben şey geçerim. Nedir onun adı? Pas geçerim.
Boş geçeceksin.
Evet.
E abi düzelmesi için oy kullanmanız gerekiyor.
Ee, bana bin lira da verseler, on bin lira da verseler oy kullanmam ben.
Size soralım buyurun. Gurbetçi misiniz?
Ben de gurbetteyim abi.
Gurbetçi arkadaş burada Almanya'da yaşıyor.
Almanya'da mı yaşıyorsunuz? Buraya gelir misiniz? Ne düş- Sen nereden geldin kardeş?
Almanya, Berlin.
Almanya, Berlin'den. Nasıl Berlin'de durumlar?
Evet. Çok iyi.
Çok iyi.
Evet. Burada
Bazı bazı gurbetçi vatandaşlarım sürünüyoruz diyorlar.
yalan atıyorlar.
Yalan mı söylüyorlar?
Yalan atıyorlar.
Evet.
Çok iyi yaşıyoruz. Yalan atıyorlar.
Çok iyi yaşıyorsun.
Evet.
Ne kadar kazanıyorsun ortalama orada?
O oraya girmeyelim.
Evet. Ne iş yapıyorsun?
Kendi işimi yapıyorum.
Kendi işini yapıyorsun. Esnaf yani dükkan mağaza mı var?
Mağaza. Mağaza.
Evet. Anlatır mısın bize biraz orayı? Diyorlar ya işte biz sadece buraya geldiğimizde biraz paramız değerleniyor. Yoksa orada çok sıkıntı çekiyoruz diyorlar. bin eurodan bin beş yüz eurodan başlıyor kiralar diyorlar da biz tabii beş yüz altı yüz euroya da kira olduğunu biliyoruz.
Ben oradan buraya geliyorum. Evet. Kiralar biraz pahalandı da.
Biraz pahalandı.
Ama yine geçiniyor.
Orada da böyle bir minimal zamlar geldi değil mi?
Evet.
Çok da etkilemiyor.
yüz euroya misal ev alışverişi yapabiliyorsun bir iki haftalığına.
yüz euroya bir iki haftalık mutfak alışverişi yapabiliyorsun.
Ya zam yok daha ya. Bir kilo et kaç euro kardeş?
Ne?
Bir kilo et kaç euro?
Bir kilo et kaç euro diyor.
Bir kilo domates kaç euro?
on dört. on dört euro. E ben demiyorum ekonomi iyi burada.
on dört. Türkiye'de ne kadar? Yok yani.
Ekonomi kötü diyor. He.
Yani o genelleme yapıyorum Türkiye ile oraya abicim.
Burada. Evet.
Et olarak.
Mesela orada saatlik çalışma kaç euro?
Şu bu araba ne kadar mesela? Kaç bin euro en kötü araba?
Kaç?
Saatlik çalışma kaç euro orada? on iki buçuk euro mu?
Ortalama on üç euro.
on üç euro.
Za- yükseliyor.
Evet. Ee, orada da mesela sekiz dokuz euroya et alabiliyorsun herhalde.
Evet.
Burada alamam burada.
Yani sekiz dokuz euro aslında bir saat kırk, kırk dakika çalışmayla bir kilo et alabiliyorsunuz.
Ne kadar bilmiyorum ama yalan olur aynen. Burada bir günde alamıyorsun abi. Bir günde alabiliyorsun.
Yani kırk değil mi? kırk dakika çalışsan bir kilo et alabiliyorsun.
Askeriye böldün.
Aynen.
Hadi bir saat diyelim. Bizim burada da yüz seksen lira diyelim bir günlük ömür.
Aynen.
Hesaplayın. Birim olarak söyleyin. dokuz T L veya on dört.
dokuz liraya.
dokuz veya on dört. Ama burada iki yüz lira. Şimdi öyle bak.
Burada iki yüz birim. Hadi yüz seksen birim diyelim.
Yani.
Evet. Aynen öyle.
Et alabiliyoruz. Yani her gün de yiyebiliyoruz et. Buradakiler yiyemiyor.
Ona bakarsan ha, burada bir milyonluk dokuz yüz bin liralık arabalar orada on beş bin birim para. on beş bin euro değil mi?
Burada B M W, kuzenim aldı burada B M W.
Evet.
Euro'ya çevirdim kırk bin euro. Ee, orada aynısı on dört bin euro, on beş bin euro.
Değil mi?
Aynen.
Daha Almanya'nın bak askeri
Bak orada buradaki burada satılan B M W kırk bin euro ya abi. Orada mesela on dört bin euroya geliyor. Yani o kadar da vergi var.
oranın oranın askeri ücretlisi gelip burada krallar gibi paşalar gibi yiyor, içiyor, gidiyor, keyfine bakıyor. Ama burada bir sene çalış, sen takıldığın gibi takılamaz yani.
Odur, mevzu budur. Bunu zaten ortaya koydun mu bitmiştir abicim. Yani bu kelimenin de üstüne kelime yoktur. He.
Bir de çalıştığın zaman ömrün bitiyor yani.
Yıpranıyorsun.
Tabii yıpranıyorsun.
Yani ömür boyu
Sen e, evli misin şu an?
Yok, evli değilim, bekarım.
Evliyiz. Orada mı doğdun?
Orada doğma büyüme.
Berlin'de, evet.
Bura hakkında konuşalım.
Bura hakkında konuşalım.
Sen bana sor ben.
Ne düşünüyorsun? Ee, bazı vatandaşlar diyor ki gurbetçi vatandaşlarımız, orada yaşayan vatandaşlarımız diyor oy kullanması doğru değil diyor. Sen ne düşünüyorsun?
Ee, doğru da doğru kişiye kullanması lazım.
Sen de bizi görünce geliyorsun.
dört lira. Ne kadar?
Ben de
Ha, dört lira.
Bin liraydı.
E sen üç liraya veriyorum diyordun geçen. Çiçekçi abla zam mı geldi? Oo, sürekli zam geliyor. Suya da zam geliyor.
Dayı ben bir şey sorayım.
Niye benzine mazota zam geliyor, suya mı zam gelmesi?
Değil mi? Suya da geliyor tabii ya. Adam diyor ya su diyor üç dört lira olmuş diyor, içme diyor o zaman diyor. Şimdi vatandaşlar içmeyecek.
Ev kira dokuza çocuk var, ne yapsın? Soğuk su.
Dolar bazında.
Dolar euro olmuş on sekiz gidiyor.
Dayı ben bir şey soracağım.
Su da mı dolarla geliyor?
Mer Mersin'e taş patlasın otogara git dayı iki lira. Niye burada dört lira?
Burası Kadıköy, Rıhtım.
Orada da lüks yerler var. Ev kirası yedi bin aylık, on bin. Burada da gitsen buranın en kötü yeri on bin lira. Benzin mesela, benzine git dayı Mersin'de şu ana kadar burada yirmi sekiz lirası, orada yirmi üç lira.